Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün ilginç bir konuyla, pek bu kanalda alışık olmadığınız derin bir incelemeyle, bir yorumla sizlerle birlikteyim. Benim çok sevdiğim bir film olan Starship Troopers'tan bahsedeceğiz bugün. Yıldız Gemisi Askerleri. Militarizm, propaganda ve iki zıt bakış açısını ele alacağız. Derinlemesine bir analiz yapacağız. Bunun sebebi biraz da Sony'nin geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamaya göre Starship Troopers'ın yeniden bir çekiminin gerçekleşeceği ve yönetmeninin de benim çok sevdiğim Neil Blomkamp'ın olacağının açıklanmasıydı. İlk gelen haberlere bakılırsa filmin uyarlandığı orijinal kitaba daha yakın bir yeni çevrim izleyeceğiz. Bu anlamda da eski filmin kitapla olan yakınlığını, orijinal kitabın ne anlattığını, Paul Verhoeven'in versiyonunda neyin nasıl anlatıldığını şöyle bir ortaya koyalım istedim. Sinema tarihinin belki de en çok yanlış anlaşılan bilim kurgu filmlerinden bir Starship Troopers. Paul Verhoeven'in yönettiği film 1997 yılında gösterime girdiğinde pek çok kişi bunu basit bir aksiyon ve uzay savaşı filmi olarak yorumlamıştı ki aslında ilk izlediğimde ben de benzer bir hisse kapılmıştım. Ancak yıllar içinde fark edildi ki Verhoeven aslında bize çok katmanlı, zekice kurgulanmış bir hiciv sunuyor. Ve ilginçtir ki bu film Robert Heinlein'in aynı adlı romanından uyarlanmış olsa da romandan bambaşka bir ideolojik çizgide ilerliyor. Peki neden kitap ve film bu kadar farklı mesajlar içeriyor? Heinlein ne anlatmak istiyordu? Verhoeven ne yaptı? Da işler tersine döndü. Gelin beraber keşfedelim isterseniz. Heinlein'in dünyası kitap gerçekte neyi savunuyor başlığı altında baktığımızda 1959 yılında yayınlanan Starship Troopers, Robert A. Heinlein'in Soğuk Savaş'ın zirvede olduğu dönemde kaleme aldığı bir roman. Heinlein kitapta toplumun vatandaşlık kavramını askeri hizmetle ilişkilendiriyor. Ona göre oy vermek veya toplum yönetimine katılmak için öncelikle askeri görev yapmak şart. Heinlein toplumun ancak kendini feda eden bireyler tarafından yönetildiğinde sağlıklı ve güçlü kalacağını düşünüyor. Roman boyunca askeri eğitim, fedakarlık ve sorumluluk duygusu yüceltiliyor. Heinlein romanda militarizmi ve disiplini idealize etmekle kalmıyor, aynı zamanda güçlü bir otoritenin de kaçınılmazlığını ve gerekliliğini savunuyor. Bu durum kitapta oldukça açık bir şekilde işlenmiş ve Heinlein'ın tartışmalı siyasi görüşlerini net şekilde ortaya koymuştu. Kitabın yayınlandığı dönemde birçok eleştirmen onu faşizme yakın bulurken bazıları ise bu görüşleri disiplinli bir toplumun ideali olarak kabul etmişti. 1950'li yıllardan bahsediyoruz, onu unutmayalım.
Paul Verhoeven'in yönetmenliğinde 1997'de filme uyarlanan Starship Troopers ise tam olarak bu mesajı aslında ters yüz ediyor. Film ilk bakışta militarist bir aksiyon filmi görünse de askeri eğitim sahneleri, fedakar gençler, kahramanlık hikayeleri ve insanlık düşmanı böceklerle yapılan dramatik savaşlar. Bunların hepsi filmi izleyenleri, hatta eleştirmenleri bile yanıltacak kadar başarılı bir şekilde kurgulanmıştı. Ancak Verhoeven'in asıl amacı çok farklıydı. Verhoeven, Heinlein'ın ciddi ve idealize ettiği militarist toplumu alıp karanlık bir distopyaya dönüştürdü filmde. Filmde gördüğümüz propaganda videoları, askeri üniformalar ve toplumsal yaşam doğrudan Nazi Almanyası'nın estetiğini çağrıştırırken, yönetmen çocukluğunu Nazi işgali altındaki Hollanda'da geçirmiş biri olarak totaliter bir rejimin propagandaya nasıl bağımlı olduğunu da çok iyi bildiği için bunu da çok iyi bir şekilde yansıtmış. Bu yüzden Starship Troopers'ın estetiği aslında çok bilinçli, bilerek ve istenerek yapılmış bir tercih. Filmdeki vatandaşlık kazanılır söylemi aslında izleyiciyi rahatsız edecek kadar güçlü ve manipülatif. Çünkü Verhoeven seyirciyi bir anda bu sistemin bir parçasıymış gibi hissettiriyor. Gerçekten de izleyince bunu hissediyorsunuz. Filmi izleyenler ne demek istediğimi anlamıştır. Ve izleyiciyi bu noktaya getirdiğinde de sistemin ne kadar korkutucu, bireyi yok eden bir yapı olduğunu ortaya koyuyor. Filmdeki Nazi propagandası estetiği ve bunun anlamına bakacak olursak da filmin en dikkat çekici yanlarından birinin Verhoeven'in kullandığı propaganda unsurları olduğunu görüyoruz. Film boyunca araya giren "Would you like to know more?", daha fazlasını bilmek ister misiniz sloganları, gençleri askere çağıran reklamlar ve çocukların silahlarla oynamasına izin veren askerler gibi detaylar Nazi Almanyası ve faşist rejimlerin uyguladığı teknikleri hatırlatıyor. Burada Verhoeven'in mesajı açık. Propaganda insanların özgür iradesini manipüle etmenin en güçlü araçlarından biri. Eğer propaganda yeterince güçlü yapılırsa insanlar en acımasız rejimleri bile destekleyebilir ve onları sorgulamadan kabul eder. Size de tanıdık geliyor mu? Şimdi biraz daha detaylı olarak kitapla film arasındaki kritik farklara bakalım isterseniz. Vatandaşlık kavramını ele aldığımızda Heinlein için vatandaşlık kazanılması gereken bir ayrıcalıkken Verhoeven bunu korkutucu ve alaycı bir biçimde göstermiş. Askeri disiplin noktasındaysa kitap disiplinli toplumu idealize ederken film disiplinin bireyi makineleştirdiğini ortaya koyuyor. Karakter gelişimlerine göz attığımızda da kitapta karakterlerin dönüşümü erdem ve fedakarlık temeline dayanırken filmde karakterler sisteme boyun eğdikçe kişiliklerini kaybediyorlar. Savaşın anlamı ise Heinlein için savaşın gerekli bir gerçek olduğunu savunurken film savaşın absürtlüğünü ve anlamsızlığını gözler önüne seriyor. Filmdeki karakterlerin yüzeyselliği aslında bilinçli bir tercih. Johnny Rico ve arkadaşları sistem tarafından kişilikleri yavaş yavaş silinerek iyi askerler haline getiriliyor. Sistemin elindeki piyonları soluklaştırmasını eğitim kampındaki erkek ve kadınların aynı anda çıplak olarak duş aldığı sahnede daha iyi anlıyoruz.
Cinsiyet, cinsellik ve benzeri her tür duygu ve kavram gitgide yok oluyor. Sistemin bir parçası olan çevresel etki ve etkenlerden soyutlanmış karakterler ortaya çıkıyor. Özellikle Rico'nun karakter gelişimi aslında bir geriye dönüş hikayesi gibi. Ailesini, sevgilisini ve sonunda insaniyetini kaybederek sistemin istediği ideal askere dönüş hikayesini sunuyor bize. Bu süreç Verhoeven'in sistemlerin bireyi nasıl öğüttüğüne dair ve o dişlinin bir parçası haline getirdiğine dair en net uyarılarından biri. Peki Starship Troopers gerçekten ne anlatıyor? Bu sorunun cevabı aslında filmde gizli. Verhoeven'in amacı seyircinin propaganda tuzağına düşmesini sağlamak ve ardından bu tuzağın ne kadar tehlikeli olduğunu göstermek. Heinlein'in kitabı ve Verhoeven'in filmi isim dışında neredeyse birbiriyle tamamen çelişen eserler. Kitap düzeni ve otoriteyi öne çıkarırken film bu kavramları alaycı ve eleştirel bir tavırla ele alıyor. Belki de filmin başarısı da burada saklı. İzleyiciye propaganda araçlarının gücünü gösterip ona aynı zamanda dikkatli olması gerektiğini hatırlatmakta. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Uzun zamandır ele almak istediğim bir konuydu. Yeni çevrimiyle Neil Blomkamp'ın yöneteceği yeni Starship Troopers filmi çevrimiyle kitaba da daha yakın bir duruş sergileyeceğini açıkladılar. Bu anlamda da ben de bu videoyu hazır yeri gelmişken yapıp sizinle paylaşmak istedim. Hepinize çok teşekkürler izlediğiniz için. Peki sizce hangisi daha doğru bir yaklaşım olarak sorayım bitmeden? Heinlein'in militarist disiplini mi yoksa Verhoeven'in sistem karşıtı hicvi mi daha anlamlı geliyor sizlere? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve beğen tuşuna da basmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.